Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulinel kerim. Değerli kardeşlerim, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dersimize başlamadan önce beş veya on dakika önce üzücü bir haber aldım. Çok değerli, çok muhterem kardeşimiz Emir Hüseyin Kaynak İnşallah Allah'ın rahmetine kavuşmuştur. Allah günahlarını bağışlasın. Rabbim kendisini salih kullarından eylesin. Ve inşallahü Teala salih kullarındandır. Rabbim inşallahü Teala rahmetiyle muamelede bulunur. Tekrar Allah rahmet eylesin, günahlarını bağışlasın, Firdevs cennetine kendisini koysun. Şimdi değerli kardeşlerim, dersimize başlayalım. Allah'ın kulu ve elçisi olan İslam Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ederken beraberinde Hazreti Ebu Bekir de vardı. Hazreti Ebu Bekir Peygamber Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra en değerli iman eden ve sahabelerden biridir. Cennetle müjdelenen ve Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin yanında devamlı bulunan, Peygamber Efendimiz'e destek çıkan maddi ve manevi olarak. Ee, Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle bir sözü vardır Hazreti Ömer'in. Ee, diyor ki, ümmetin imanı bir mizana konulsa, bir e, kefesine konulsa ve Hazreti Ebu Bekir'in de imanı mizanın o, o bir kefesine konulsa, Hazreti Ebu Bekir'in imanının ağır geleceğini bildiriyor.
Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret etmeden önce alınması gereken tedbirlerini alıyor, yapılması gerekenleri yapıyor. Efendim, önce yolu bilen bir kişiyle anlaşıyor. Sonra başka birini e, sanıyorum Abdurrahman bin Ebi Bekir, onu da görevlendiriyor. Yani ben hicret edeceğim, Mekke'den ayrılacağım. Ayrıldıktan sonra Mekke'de bitenleri, Mekke'de konuşanları gelip bana bildireceksin. Ve ondan sonra sen yemek getireceksin. Ondan sonra başka bir çobanla da anlaşıyor. İzini kaybettirmek için efendim hayvanlarıyla üzerinden geçmesini söylüyor. Ee, her neyse, Peygamber peygamber iken e, tedbir almayı ihmal etmiyor. E, o bizim örneğimizdir, o bizim rehberimizdir. Onun izini takip etmeliyiz. Onun yaptıklarını yapmaya çalış- çalışmalıyız. Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den ayrıldıktan sonra Mekkeliler Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den ayrıldığını öğrenince rahatsız oluyorlar ve diyorlar ki Peygamberin cesedini, yani ister diri olsun ister ölü olsun, getiren kimseye yüz deve vereceklerini söylediler. Ve bundan dolayı insanlar bu türlü ödülü elde etmek için Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellemi aramaya çıktılar. Her tarafı aradılar, daradılar, bıraktılar ve başka bir yere bıraktılar. Hatta Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sığındığı mağaranın yanına kadar geldiler. Ve Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh diyor ki eğer birisi eğilip şöyle yere bakacak olsa veya ayaklarına bakacak olsa bizim mağaranın içinde olduğumuzu öğrenecektir. Ve Hazreti Ebu Bekir endişe ediyordu, korkuyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'e dedi ki la tahzen innallaha ma'na. Üzülme, Allah bizimle beraberdir. Allah'ın koruması, Allah'ın inayeti, Allah'ın yardımı bizimle beraberdir diyordu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Ve insanlar Peygamberimizin peşine düşmüşlerdi. Onu yakalamak için gece gündüz demeden efendim arayıp her tarafı arıyor, darıyorlardı. Suraka ismiyle bilinen bir şahıs Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin peşinde giderken Peygamber Efendimizin nerede olduğunu öğreniyor ve Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin yanına çok yaklaşıyor. Yani artık yakalamak üzere. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bazen Peygamber Efendimizin önünde gidiyordu, bazen arkasında, bazen sağında, bazen solunda gidiyordu. Sorulduğu zaman, niçin böyle yaptığını sor, sorulduğu zaman, efendim düşmanın herhangi bir taraftan saldıracağı zaman peygambere zarar gelmesin de bir zarar gelecekse bana gelsin diyordu. Ve Suraka efendim epey Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme yaklaşmıştı. Yine Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh efendim üzülmeye başladı, korkmaya başladı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine onu tatmin etti. Sakin ol dedi, kendine gel. Efendim Allah Celle Celaluhu bizi koruyacak dedi. Ve o sıralarda Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a yöneliyor, Allah'a dua ediyor ve Allah Celle Celaluhu duasını kabul ediyor. Suraka'nın atı hemen yere çakılıyor. Ayakları, efendim, atın ayakları efendim yavaş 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 efendim yere gömülüyordu. Ve bu durumu görünce Suraka Peygamberden sallallahu aleyhi ve sellem'den yardım istedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir şartla dedi. Bizim nerede olduğumuzu söylememek şartıyla dua edeyim, Rabbim seni kurtarsın. Ve gerçekten de böyle bir anlaşma oluyor ve kurtuluyor, gidiyor.